Çalışacağım. Müsait oldukça. Evet, hafta sonu Bitcoin aktif diye onun üstünden deneyeyim dedim. O da ne oldu bir bakayım. <laughs> Bir bakayım, çizmiştik onu. Bak ne olmuş. Dedik ki buna 15 dakikalıkta bakmıştık. Ne olmuş merak ettim, bir bakayım. Ara destek yükselişi var demiştik. Bak zirve demiştik. Zirveye gitti. Gördünüz mü? Yükselişi vardı. Zirve dedik. Bak orayı kıramıyor. Görüyor musunuz? Zirvesi burasıydı. Ya işte ne güzel analiz yapıyoruz. Kısa zirve bak yazmışım. Bak kıramıyor burayı. Bak ne kadar uğraşmış, kıramamış. Kıramazsa döner. Bakmak lazım. Şimdi kafa kalmadı da. Kıramıyor burayı. Kıramaz ki orası. Zirve orası. Evet. Ama trendin üstünde kapatmış. Belki bir şeyler değişmiş olabilir. Bakmak lazım. Devam edeceğim daha sonra ben buna. Evet. Görüldüğü gibi arkadaşlar zirve dediğim yeri kıramıyor. Uğraşıyor. Ama kıracak herhalde orayı da. Orayı da kırabilir çünkü bu bandı kırmış. Üst banda geçmiş çünkü. Üst banda geçtiği zaman şuradaki destek takip edilir. O desteğin altına gelmediği sürece bakın demişim ki şurada oyalanacak biz. Bu şey. Burada oyalanacak. Görüyorsunuz işte. Peki arkadaşlar. Yarın 22 gibi aynı saatte inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı hafta sonları. Benden bu kadar. Bir de ETC'ye bakayım. <laughs> Gider ayak. O ne olmuş? ETC'ye bakalım. ETC'de kısa zirvesi vardı burada. Bak bu da gidiyor. Görüyor musun? Düzeltme yaptı. Ara destekleri vardı. Ara destek. Buralardan çıkışını yaptı. Evet, bunun da kısa zirvesi var. O da gidiyor bak. Zirveye gidiyor. Görüyor musun? Evet. Biraz zaman almış ama bu da gidiyor zirveye. Gördün mü? Bu da burayı kıramıyor. Burada direnci vardı. Bak ara direnç şu. Burayı kırarsa üst banda gidecek. Evet. Şimdi bunlara devam edeceğiz. Bunlara devam edeceğiz. Yayın yapacağım. İşte yayın dışında, şey dışında. Canlı yayınlarımız 22'de arkadaşlar. Değişmiyor. Yayın dışında da ben işte bu tip veriler paylaşıyorum. İşte bir şeyler öğrenin, kapın, kendinizi geliştirin diye. Aslında zor benim için ama müsait oldukça yapmaya çalışacağım. Peki. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.